Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aleyna Nur.
Ben de Muaz Uflas.
Doğu'nun Paris'i Iğdır'a.
Hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün yine çok tatlı bir muhabbet yapacağız sokakta. Güzel insanlar bulacağız, onlarla sohbet edeceğiz. Başlayalım.
Gidiyoruz.
Merhaba komşum, senle çektiğim videolar bayağı tutuluyordu.
Hoş geldiniz.
O yüzden yine seninle başlamak istedim.
Teşekkürler.
Soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Tabii ki aşk.
Aşk. Peki neden?
Sevmek güzel bir duygu ya.
Evet, anlıyorum. Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Makyaj yapmak.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsınız?
Kalbine.
Fiziken.
Fiziken muhtemelen gözlerine.
Kapıyı çalıp ezberçime desem ne yaparsınız?
Buyurun, dükkan sizin, istediğinizi yiyebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Sizin kanalınız çok harika.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Sizin dükkanınız da harika.
İyi günler.
Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkürler. Teşekkürler, iyi günler.
Merhaba, birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Tamam. Aşk mı para mı?
Aşk.
Peki neden?
Neden? Çünkü aşksız hiçbir şeyin tadı olmayacağı için.
Yalan. Parasız hiçbir şeyin tadı olmuyor. Her şey para.
Haklısınız.
Önce para.
Kadından en başarılı olduğu şey. Sizin yani.
Konuşmak.
Konuşmak.
Evet, konuşmak.
Peki sizin kadınların?
Evet, ona katılıyorum. Çok çok konuşuyorlar. Doğru.
<laughs> Tamam. Karşı cinsin ilk neresine bakarsınız?
Cebime.
Valla ben bir kocamın önce gözlerine baktım.
Sonra kalbine.
Sonra kalbime.
Sonra cebime bak.
<laughs>
<laughs> Peki siz? Karşı cinste ilk neye bakarsınız? Karınızın.
Gözlerine de de kurtulak. Gözlerine.
Tamam. Kapıyı çalıp ezberçim edersem ne yaparsınız? Yani ben açım.
Tabii ki kapımı sonuna kadar açarım.
Valla ben senden daha acım diyelim.
Peki siz? <laughs> Anladım. Bize bir itirafta bulunur musunuz? Siz de galiba.
Sizi çok beğendim.
Aa, teşekkürler.
İtiraf.
İtiraftan mı bulacağız?
İtiraf.
Tamam, o da itirafta yani.
Aynen.
Sizleri çok beğendim. Başarılar. Nice güzel böyle başarılı çekimlere inşallah.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkür.
Görüşürüz.
Peki siz?
Bir kutu.
Valla şu anda aklıma bir itiraf gelmiyor ama gençlerin yolu açık olsun diyorum siz gençlerin.
İnşallah, teşekkürler. Aleyna Nur adlı kanaldan izleyebilirsiniz.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür.
Teşekkür.
Merhaba, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Para.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Makyaj.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsınız?
Saçına.
Kapıyı çalıp ezbırçime desem ne yaparsınız?
Hoş geldin derim. Başka bir şey. Kürtçe bilmiyorum.
Ezbırçime açım demek.
Yemek yiyin derim o zaman.
Teşekkürler. Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
İtiraf. İtiraf edecek bir şeyim yok.
Var aslında.
Yok.
Tamam, pekala. Aleyna'nın adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Merhaba, birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsiniz.
Aşk mı para mı?
Tabii ki de para.
<laughs> Neden?
Para her şeyden önemlidir.
Bence de tamam. Kadınların en başarılı olduğu şey.
Abi yatakta olmaz.
Tamam, açık cevapları seviyor arkadaş.
Aynen, ben seviyorum.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Götüne.
Tamam, burayı sansürleriz. Kapıyı çalıp ezbirçim edersem ne yaparsın?
Direkt açarım kapıyı, hırrayım bu kadar derim.
Tamam. Bize bir itirafta bulunur musun?
Efendim?
Bize bir itirafta bulunur musun?
Aldatıldım abi.
Acılı.
Kalbimiz kırıldı, kalbimiz. Bak, Az önce aldatıldım hem de.
Geçmiş olsun. Teşekkür ederim.
Baksana, Adem çöpe atar mısın kardeşim?
Tamam, yine de röportaj için teşekkürler.
Rica ederim.
Aleyna Nur adlı kanaldan izleyebilirsin.
Tabii abi.
Teşekkürler.
Merhaba, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Aşk mı para mı?
Para.
Para bence.
Niçin?
Aşkın bir önemi yok. Para olmadı mı, para olduğu zaman aşk da oluyor.
Evet.
Para olduktan sonra ben seni de alırım mesela.
Yok öyle <laughs> olmaz. Kadınların en başarılı olduğu şey ne?
Kadınların en başarılı olduğu şey çekici olmaları, evet.
Çekici olmaları.
Aynen.
Peki bir kadını gördüğünüz zaman ilk neresine bakarsınız?
Yüzüne bakarım.
Ben şeyine bakarım, tarzına bakarım.
Evet. Peki kapıyı çalıp ezbırçime desem ne yaparsınız?
Bir ekmek bir de bir bardak su veririm.
Ben evime misafir ederim.
Çok teşekkür ederim. Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Ne gibi?
Herhangi bir itiraf.
Ne diyeyim? Çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
Ben bir şey diyemiyorum onun için.
Tamam. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Başarılar.
Teşekkür ederim. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Aşk mı para mı?
Para ya, öner.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Sevişmek.
Bir kadının ilk neresine bakarsınız?
Gözüne.
Peki kapıyı çalıp ezbırçime desem ne yaparsınız?
Kapıyı açmam sana.
Niçin?
Öyle gerekiyor çünkü. Aşağıda kapımız açık değil.
Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Tabii.
Nedir itirafınız?
İtirafımız nedir? Öyle açık vereceğim bir itirafım yok ya.
Ha. Peki Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tabii.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Aşk.
Aşk.
Para da geliyor sonradan ama.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir sizce?
Yani ne olur? Meslek yaşantıları olsun, yani evlilik olsun, yürütmek. Yani bunlar.
Sizce?
Bence de aynı şekilde.
Peki birbirinizin ilk neresine bakıp aşık oldunuz?
<laughs> Hususi konular. <laughs> Yani göz teması olunca <laughs> aşkta başlar.
Evet.
Ben şahsen tabii ki o da var. Aynı zamanda da kişilik olarak.
Kişilik, evet.
Kapıyı çalıp ezbırçime desem ne yaparsınız?
Nasıl?
Kapıyı çalıp ezbırçime desem ne yaparsınız? Ezbırçime.
Ha. <laughs> Ne yaparız? <laughs> Evde ne olursa onu yaparız.
Allah razı olsun.
Soframızı açarız.
Evet, çok teşekkür ederim. Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Yok.
Sizce?
Ben de hayır. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ederim.
Bugün güneşli havanın tadını kaçırmak istemiyoruz.
Evet. <laughs> Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam.
Çok teşekkür.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Aşk mı para mı?
Aşk.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Makyaj.
Kapıyı çalıp ezberçime desem ne yapardınız?
<laughs> İçeri alırdım.
Sonra?
<laughs> Ne bileyim, yemek verirdim.
Bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Ne gibi?
Herhangi bir itiraf.
Yok.
Bir kadınla ilk nereye bakarsınız vücudunda?
Vücuduna bakarım değil mi?
Yani neresine?
İlk başa göze çarpılacak ilk yer.
Kişiden kişiye değişiyor.
Aynen öyle. Kişiden kişiye değişiyor.
Tamam, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Aşk mı para mı?
Para.
Peki kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Sevişmek.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsınız?
Tamponu.
Efendim?
Tamponuna nerede?
Peki kapıyı çalıp ezberçime desem ne yapardınız?
Valla ben dedim ezberçime.
Bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
İtirafta? Valla en son Erol kardeşime bir parmak atmıştım da. Yani itirafımı.
Tamam, teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Merhaba, size bir soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Aşk mı para mı?
Para.
Niçin?
Paranın olduğu yerde her yerde aşk olur.
Doğrudur. Yerden yere. Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Kadının en başarılı olduğu kocasına sahiplenmek, evine sahiplenmek.
Karşı cinsi yani kadınların ilk neresine bakarsınız?
Kadının ilk neresine bakarız? Dese ki karşıya bakar ki ofisine bakacağız kadın.
Evet. Peki kapıyı çalıp ezberçime desem ne yapardınız?
Buyurun yemek yiyelim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
ederim. Şu anda hatırlamıyorum. Nasıl bir itirafta bulunayım?
Canınız ne istiyorsa.
Bir itirafta nasıl bulunayım? Keşke lokantalar, kahveler hepsi açık olsa da oturup <laughs> nargilemi içsem.
Keşke. Evet, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Aleyna Nur.
Aleyna Nur.
Aleyna Nur. Tamam.
Teşekkürler.
Memnun oldum.
Merhaba, sokak röportajı yapıyorum da bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorun.
Aşk mı para mı?
Aşk.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Orasını geçelim.
Pekala. Kadınların ilk neresine bakarsınız?
Göğüslerine.
Kapıyı çalıp ezberçime desem ne yaparsınız?
Eve davet ederim.
Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Yok.
Tamam, çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Bence para.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Kadının en başarılı şey kariyer meselesi.
Çok güzel. Peki bir kadında ilk nereye bakarsınız?
İlk nereye bakarım? Gözlerine bakarım.
Peki kapıyı çalıp ezberçime desem ne yaparsınız?
Yemek veririm.
Su veririm, gönderirim.
Allah razı olsun.
Yani odur.
Peki buraya bir itirafta bulunmak ister miydiniz?
Ya öyle bir itirafım yok.
Tamam, teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Para.
<laughs> Niçin?
<laughs> Para olmayınca aşk da olmuyor bence.
Bir yerde bitiyor diyorsunuz.
Evet.
Peki kadınların en başarılı olduğu şey ne sizce?
Yani başarılı olduğu şey. Kafalarına koyduklarını yapıyorlar da başarılı olduğu şeyi bilmiyorum yani.
Canları ne isterse başarıyorlar diyorsun.
Yani evet yeter ki istesin kadınlar.
Teşekkür ederim. Peki kapıyı çalıp ezbırçime desem ne yapardınız?
Ezbiçme o ne demek?
Açım demek.
Ha, <laughs> beraber otur yiyelim diyecekti.
Teşekkür ederim. Peki bize bir itirafta bulunmak ister miydiniz?
Buyurun.
Bir itiraf bekliyorum sizden.
Ha. <laughs> Nasıl bir itiraf?
Fark etmez, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Yok mu?
Yok yani hiç itiraf edeceğim bir şey yok.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Aşk mı para mı?
Para.
Peki kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Yönetmek. Bir şeyi yönetebiliyorlar.
Dominantlık.
Evet.
Peki kapını çalıp ezbırçime desem ne yaparsın?
Bir şey bilmiyorum derim, kapıyı kapatırım.
<laughs> Ezbırçime açım demek.
Ha, açım. Eğer bakarım yani böyle çok böyle açsa veririm yani, sorun değil.
Allah razı olsun.
Amin.
Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Şimdi, ha, nasıl yani?
Bir itiraf, istediğiniz bir şey.
İntihara meyilliyim.
Ha, teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Para.
Kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Kendi ayaklarının üzerinde durması.
Peki kapıyı çalıp ezbırçime dersem ne yaparsınız?
Bir şey yapmam, direkt kapıyı kapatırım.
Anlamını biliyor musunuz?
Hayır.
<laughs> Anlamı açım demek.
Yani anlamını bilmiyorum. Anlamını bilsem tabii elimden geleni yaparım.
Evet. Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
Bir itirafta bulunmak isterim tabii ki ama ne itirafı? Şu an aklıma bir şey gelmiyor.
Canınız ne isterse. Anladım. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Merhabalar.
Aşk mı para mı?
Bence aşk.
Niçin?
Aşk olduğu zaman bence her şeyin üstesinden gelinir. Öyle düşünüyorum.
Evet, bence de. Peki kadınların en başarılı olduğu şey nedir sizce?
Bence anne olması daha başarılı.
Evet, zor bir iş ve üstesinden geliyoruz.
Anne, evet, evet.
Peki kapıyı çalıp ezbırçime dersem ne yaparsınız?
Nasıl?
Kapıyı çalıp ezbırçime dersem ne yaparsınız?
Ezberçe ne?
Açım demek.
<laughs> Açım. Vallahi ne var, ne Allah ne verdiyse ondan buyur ederim size.
Teşekkür ederim. Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
<laughs> Yok, öyle bir itirafım yok. <laughs> Tamam, teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam, teşekkür.
Merhaba, bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Aşk mı para mı?
Ay bilemedim şimdi. Bence ikisinde %50 %50 olmalı.
Size sorsam aşk mı para mı?
Aşk.
Peki kadınların en başarılı olduğu şey nedir?
Kadınlar bence ikna kabiliyetleri yüksek.
Sizce?
Aynen. Doğru söylüyor.
Efendim?
Doğru söylüyor, katılıyorum.
Evet. Peki kapınızı çalıp ezbırçım edersem ne yaparsınız?
İlk önce ne söylediğinizi anlayamadım.
Ezbırçime Kürtçe açım demek.
<laughs> Tabii ki yardımcı olurum yani. Doyururum karnınızı yani.
Teşekkür ederim. Peki siz?
Elimizden geleni yaparız.
Allah razı olsun. Peki bize bir itirafta bulunmak ister misiniz?
<laughs> Çok fazla öyle uçuk bir itiraf yapabileceğim bir itiraf yok açıkçası. <laughs>
Anlıyorum. Peki sizin?
Yok sağ ol.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Aleyna Nur adlı YouTube kanalında yayınlayacağım, izleyebilirsiniz.
Tamam.
Hoşçakalın.
Birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii.
Aşk mı para mı?
Para.
Neden?
Aşk karın doyurmuyor çünkü.
Haklı. Kadınların en başarılı olduğu şey?
Kadınların başarılı olduğu şey. Biz her şeyde başarılıyız.
Özgüvenin tavan feda.
Evet.
Tamam. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın erkekte?
Yüzüne ve ellerine.
Yüzüne ve ellerine. Kapıyı çalıp ezbirçim edersem ne yaparsın yani?
Buyur yemek ye derim.
Düşünceli. Bize bir itirafta bulunur musun? Doğal o.
Yok. <laughs> Bunu cevaplamak istemiyorum.
Vermeyeceğim cevap.
Bunu cevaplamak.
Tamam. Aleyna Nur adlı kanaldan takip edebilirsin, izleyebilirsin. Teşekkürler. Merhaba Ayşe. Birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Tamam. Aşk mı para mı?
Her ikisi de.
Her ikisi.
Aynen.
Birini seçme şansın olsa hangisi olur?
Ya öyle bir <laughs> şans yok bence. Çünkü her ikisi de lazım şey.
Tamam. Kadından en başarılı olduğu şey?
En başarılı olduğu şey bir erkeği idare etmek.
Mantıklı. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Ayakkabılarına. <laughs>
<laughs> Ayakkabılara zaafım var.
Bakımlı bir insan, temiz bir insan, yani temiz ya bakımlıdır bir erkek.
Anladım. Kapıyı çalıp ezbirçim edersem ne yaparsın?
Yemek yok derim. <laughs>
Anladım. Bize bir itirafta bulunur musun?
Bir itirafta bulunayım. Nasıl bir itiraf mesela, ne gibi bir itiraf?
Genel. Anneden babandan çaldığın bir şey.
<laughs> Pek bir şey çalmadım az. <laughs>
Tamam, teşekkürler. Bu arada doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim canım. <laughs> Hediyemi bekliyorum.
Tamam. Aleyna Nur adlı kanaldan izleyebilirsin.
İzliyoruz. Teşekkür ederim.
Tamam. Merhaba, birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii ki de buyurun.
Aşk mı para mı?
Şimdi işin doğrusu aşk mı para mı diyorsun ya. Şimdi aşk var ama para yok. Para olmayınca da aşk seni bırakıp gidiyor. Bence paranın olması daha iyi ya.
Bence de aynen. Kadından en başarılı olduğu şey?
Kadınların en başarılı olduğu şey şeydir. Kadın mesela dişi her zaman bir sürü içerisindeki avcıdır. Ciddi söylüyorum.
Güzelmiş ama, güzel söz. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın?
Karşı cinsin ilk olarak ben açıkçası görünümüne bakmam. Karakterine tamamen bakarım.
Anladım. Kapıyı çalıp ezbirçim edersem ne yaparsın?
Ben gidip çalışıp kazanıyorum, sen niye kazanmıyorsun?
Mantıklı, tamam. Bize bir itirafta bulunur musun?
Size bir itirafta bulunayım.
Yarım saat önce attan düştüm.
<laughs> Geçmiş olsun. Aleyna Nur adlı kanaldan izleyebilirsin.
Teşekkürler.
Kanka merhaba. Bir soru soracağım Emir'cim, sorabilir miyim?
Tabii.
Tamam. Aşk mı para mı?
Para yani.
Neden peki?
Aşk var çünkü.
<laughs> Tamam. Kadından en başarılı olduğu şey?
En başarılı.
Aynen.
İş diyelim şimdilik.
İş, karakter. Aynen. Karşı cinsin ilk neresine bakarsın Emir?
Gözlerine. <laughs> Gözleri.
Gözlerine. Sadece göz değil mi?
Sadece göz. Bölümüne göre değişir ama.
Tamam. <laughs> Kapıyı çalıp ezberçim edersem ne dersin?
Ben de ezberçim ederim.
<laughs> Karşılıklı. Bize bir itirafta bulunur musun?
Bir itiraf. İtiraf yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam. Teşekkürler. Aleyna Nur adlı kanaldan izleyebilirsin.
Tabii ki de.